Birçoğunuzun dikkatini çekmiştir. Ee, çağımızın en çok konuşulan konularından bir tanesi bu algı yönetimi. Algı yönetimi neden önemli? İnsanların savunma mekanizmasıyla alakalı bir durum bu. Yani e, savunma mekanizmanız güçlü değilse, size yapılan manipülasyonların farkında değilseniz eğer, çok kolay e, size kötülük yapmak isteyen ya da e, herhangi bir şekilde malınızı ya da aklınızı çalmak isteyen akımlara kolayca kapılırsınız. Bunun önüne nasıl geçilir? Yani şunu yaparsınız. Popüler akımlara hemen kapılmadan sorgulamanız ve araştırmanız gerekir. Eğer bunu yapamıyorsanız Stalin'in tavuğuna dönersiniz. Ha, bu arada Stalin'in tavuğunu duymayan varsa araştırsın, burada uzun uzun anlatmayayım. Güzel bir, güzel değil ama yani iyi bir hikayedir. Şimdi e, bu <clears throat> algı yönetimini ben şöyle açıklamaya çalışayım. Leon'u seçtim. Birçok farklı filmde de anlatılabilir ama en uygununun Leon olduğunu düşündüm. Çünkü bir kere bu filmi izlemeyen yok herhalde. İzlemeyen varsa da izlesin, mutlaka iyi bir film. Ama özellikle Director's Cut versiyonunu izleyin. Kesilmiş, biçilmiş bir şekilde televizyonda izlerseniz hiçbir şey anlamayacaksınız. Hiçbir filmi zaten televizyonda izle... Daha doğrusu televizyon izlemeyin en iyisidir. Televizyona ancak e, bir şey bağlarsınız televizyona, orada kendi seçtiğiniz filmi izlersiniz. Televizyonlarda yayınlanmış programların size bir faydası olmayacağı gibi şimdi tam bu anlattığım konudaki algı yönetimini size uygular ve yutarsınız. Leon neden önemli? Bir kere çok başarılı bir film. Ben sevdim. Ama bu film algılarınızı nasıl yönetiyor? Ne, ne gibi bir manipülasyona e, maruz kalıyorsunuz? Bu filmle anlatmak daha iyi olur diye düşünüyorum. E, şimdi karakterlere bir bakalım. Bir kere Stansfield var. E, bu psikopat bir katil. Her ne kadar polis olsa da tam bir sosyopat. İkincisi Leon var. Bu da bir kiralık katil. E, Matilda var. Matilda tam bir Lolita. Tony var. Bu da Leon'u yöneten arkadaş. Bu karakterleri de açarız biraz sonra. Önce e, Leon'un ne iş yaptığına bakalım. Adam bir kere e, katil. Kiralık katil. Yani para karşılığında insanları öldüren bir adam.
Ve e, şimdi şöyle söyleyeyim, yani kiralık katil herhangi birini gerçek hayatta bir kiralık katil görmüş olsanız sever misiniz? Hiç zannetmiyorum. Yani hiçbir şey filmlerdeki gibi artistik olmuyor. Ee, bu ama bir kiralık katil bile olsa bütün dünyaya bunu sevdirdiler. Hatta sevgi dersi verdirdiler bu kiralık katilde. Nasıl becerdiler bu işi? Şimdi bir kere e, Leon süt içiyor değil mi? Bu da yanlış ya, neyse. Yani hesapta e, süt neden e, burada kullanılmış? Çünkü çocuklar içer sütü. E, çocuklar masumiyetin göstergesidir. Aynı zamanda süt beyazdır. Beyazlık da masumiyetin göstergesidir. Burada süt kullanmışlar. E, sütün zararlarına bakmak isterseniz aşağıya linkini koyarım. Yani orada da çok ciddi bir yanlışlık var. Zaten filmde dikkat edin. Yedikleri tek şey var, hazır gıda. Böyle abur cubur saçma sapan şeyler. Bu başka bir konu tabii. Şimdi e, bir de prensibi var Leon'un. Çocukları ve kadınları öldürmüyor. Yanı sıra e, kendi halinde bir adam aslında. Ama gerçekte olana bakarsanız bu her yani e, her şekilde insanları para karşılığında öldüren bir adam. Fakat e, aslında okuma yazma bile bilmeyen kara cahilin teki. İnsanları öldürerek kazandığı parayı harcamaktan bile aciz bir e, şey bir adam. Boş bir adam. Yatakta uyumayı bile beceremiyor aslında. Ve oturarak uyuyor. Yediği içtiği şeyler saçma sapan ve o insanları öldürerek kazandığı parayı bile harcamaktan aciz. Ama böyle bir adamı nasıl sevdirirsiniz insanlara? İşte dediğim gibi kadınları ve çocukları öldürmüyor, süt içiyor ve Matilda tam bir rolito olmasına rağmen Matilda'ya dokunmuyor. Ve bunun sonucunda da filmin sonunda herkese müthiş bir e, sevgi dersi veriyor. Helal olsun diyorum adamlara. Böyle bir insana e, herkese sevdirdiler. Şimdi e, bu Stansfield'e baktığımızda e, adam tam bir psikopat, e, haplanıyor, insanları öldürüyor. Alışılmışın dışında bir etik anlayışı var. Daha doğrusu ahlaksızın önde gideni diyeyim ben. E, fakat inceden bir zevk sahibi. Klasik müzik dinliyor adam. Takım elbiseyle dolaşıyor. Farklı bir tip. Yani ahlaksız bir memur aslında. Rüşvetçi bir tip. Öte yandan e, Tony var. Tony de işte aslında bu Leon'un sahibi. Onu yönlendiren adam.
Şimdi e, filmdeki en kötü karakter Stansfield gibi görünüyor. Fakat bana kalacak olursa, yani bana sorarsanız ben e, Tony derim. Çünkü Tony çok aşağılık bir karakter. Aracılık yapıyor bu işte ve insanların öldürülmesi için e, Leon'a para veriyor. O, vermiyor daha doğrusu, e, Leon'un parasını bile Tony tutuyor ve e, arada bir ihtiyacı olduğunda veriyor. Ona silah sağlıyor. Gaza getiriyor. Dolayısıyla Leon'u kullanan bir şerefsiz. Neticede e, tabii <clears throat> bütün bu anlattıklarım spoiler içeriyor, onu söyleyeyim izlemeyenler için. E, nihayetinde Lolita'ya vermesi gereken, yani Lolita diyorum pardon, e, Matilda'ya vermesi gereken parayı bile vermiyor. Tam olarak yani. Ayrıca bu e, kiralık katil dediğimiz adam işte on iki yaşında bir kıza nasıl insan öldürülürün inceliklerini de öğretiyor. İşte silahların nasıl kullanılacağı, nasıl yaklaşılacağı falan. Bütün bunların dersini veriyor. Ama buna rağmen biz hem Matilda'yı hem de Leon'u sevdik. Karakterlerden bahsediyorum tabii. Düşünün, böyle bir adamı bile eğer izleyiciye sevdiriyorlarsa sizi her şekilde nasıl manipüle ediyorlar bir aklınıza getirin. Yani reklam kampanyaları, bildiğiniz reklamcılığın aslı aslında yalan söyleme sanatıdır. Ve insanların düşüncelerini ciddi anlamda manipüle eder. Bu tuzaklara düşmemek için biraz önce, yani en başında dediğim gibi popüler kültüre hemen adapte olmamalısınız. Sosyal medya zaten insanı bozan bir şey. Sürekli sosyal medyada kalırsanız, ki bununla ilgili araştırmalar yapılmış. Sosyal medyada dört saat geçiren insanların çok mutsuz olduğu ortaya çıkıyor. Aynı şekilde dört saat internette geçiren insanda böyle bir sorun yok. İnternetin bir sorunu yok. Sosyal medyadan bahsediyorum. İkisi farklı şeyler. Yani internet size birçok şey sunabilir. Ne aradığınıza bağlı. İstediğiniz konuyu araştırabilirsiniz. Birçok şey öğrenebilirsiniz, tartışabilirsiniz. Ama sosyal medya bambaşka bir şey. Biz asıl bu manipülasyonu aslında bu Cambridge Analytica skandalında gördük. Yani Cambridge Analytica hesapta bir veri işleme şirketi diye geçiyor ama bildiğiniz devasa bir propaganda makinesi. Brexit skandalında da aynı şekilde altından Cambridge Analytica çıkıyor. Trump'ın seçilmesinin arkasında da Cambridge Analytica var. Nasıl oluyor bu iş? Mark Zuckerberg e, Geçen birkaç sene önce bir konuşma yapmıştı. Amacımız insanları Facebook'ta olumlu, iyi, yapıcı topluluklara yönlendirmek, grup oluşturmalarını sağlamak ve insanları bir araya getirmek diye açıklamıştı. Fakat hemen ardından Cambridge Analytica skandalı çıktı. Çünkü Facebook insanların kişisel bilgilerini yasak ve yasal olmamasına rağmen e, satmıştı. Bütün reklam gelirleri de buradan kaynaklanıyordu. Daha sonra bunlar ortaya çıkınca o yaptığı konuşma tabii gülünç hale geldi açıkçası. İnsanları oy e, kullanacak insanları belirli bölgeleri tespit ederek e, şeylere yönlendiriyorlar. Kendi hazırladıkları fotoğraflar, e, seçim kampanyaları, özel videolar kişinin algısına göre. Çünkü bu e, internet üzerinde çalışan bilgisayar programları oldukça iyi çalışıyor ve bizi bizden daha iyi tanıyor. Yani herkes profilinde her şeyi paylaştığı için gerçekten bu algoritmalar tamamen insanları tanımaya yönelik ve nasıl manipüle edeceklerini çok iyi biliyorlar. Dolayısıyla kendi seçimimiz olduğunu zannederken aslında başkalarının istediği şeyi seçmiş oluyoruz. Yanı sıra bir de şu var, o da çok önemli. Hesapta Facebook insanları birleştirecek ya. Fakat e, filtre bulutları denen bir şey var. Filtre bulutları nasıl çalışır? Herkes e, belirli bir ideolojik görüşe sahip, bir inanca sahip, belli bir gruba ait ya da beğendiği şeyler var, beğenmediği şeyler var. E, reklamlar bunlara göre karşılarına çıkıyor. Yani bir konu hakkında konuşuyorsunuz, sizi telefon sürekli dinlediği için karşınıza o ürünle ilgili reklamlar gelmeye başlıyor. Denenmiş bir şey zaten bu da. Sonuçta bu filtre balonları artık sadece sizin sevdiğiniz şeyleri sizi yönlendirmeye başlıyor. Yani faşist biriyseniz eğer sürekli sizi destekleyecek fikirlerle karşılaşıyorsunuz. Karşıt görüşten makalelerle, yani makale okuyan da artık çok fazla yok ya, kitaplarla falan uğraşan yok ama karşıt görüşe hiç rast gelmemeye başlıyorsunuz. Sizi ayrı bir dünya, kendi dünyanızın içinde bırakıyor. Herhangi bir yerde eğer karşıt bir görüşle karşılaştığınızda bunları düşman olarak bellemeye başlıyorsunuz. Çünkü insanların e, birbirlerini anlayış içinde karşılaması için karşıt fikirleri de bilmesi gerekir. Ama bunlardan uzaklaştıkça ve bölündükçe, yani bu birleştirme yerine filtre balonları insanları gittikçe bölüyor. Solcular sol tarafta kalıyor, sağcılar sağ tarafta kalıyor, ortadakiler orta tarafta kalıyor. Hiçbiri birbirinin fikrini benimsemiyor, öğrenmek istemiyor. Dolayısıyla Gittikçe insanlar birbirlerine düşman olmaya başlıyor. Yani hesapta Facebook bizi birleştirecek. Kola reklamlarına dikkat edin. Yani birçok ürünün reklamına dikkat edin. Aslında hastalıkla ve diyabetle özdeşleştirebileceğiniz bir ürün. Kola, kola iç, sürekli kola içen ya da gazlı, şekerli şeyleri içen insanlar nedir? Hasta yatağında düşünürüm ben onu. Obez olmuştur en azından ya da hastalığa doğru ilerliyordur. Ama reklamlarda milyarlarca dolar harcayarak size bunu e, enerjik gençlerin oynadığı spor sonrasında içtikleri meşrubat olarak gösteriyor. Yani bu gibi zehirli e, suları tutup da gençlikle, enerjik olmakla, sağlıkla bağdaştıramazsınız açıkçası. Fakat insanlar bunu içmeye devam ediyor. Kısacası bir film bile, Leon'dan bahsettim, ne kadar insanları etkiliyor. Yani böyle bir kiralık katili nasıl sevdiriyorlar insanlara? Ne kadar basit değil mi? Yani siz doneleri kusursuz bir şekilde yerlerine oturtturduğunuz zaman insanlar buna inanıyor. Duygu, duygulara hitap etmiş zaten Leon. O yüzden çok başarılı. Ve e, duygular söz konusu olduğunda insanlar mantıklı da düşünememeye başlıyor açıkçası. Yani e, en başta söylediğimi tekrarlayayım ben. Bu popüler kültüre ve popüler akımlara hemen meyletmeden önce mutlaka sorgulayın. Aksi takdirde e, hiç gitmemeniz gereken yerlere gidersiniz. Sağlıklı günler dilerim.